Dünyada eşi benzeri olmayan bir antik kent var Ordu'da. Kurul Antik Kenti. 2300 yıl önce yaklaşık 500 metre yükseklikte bir dere kenarından yukarıya kurulmuş bir antik kent. Şimdi bu antik kentin yine dünyada eşi benzeri yok demiştim ya. Dünyada eşi benzeri olmayan bir yöntemle, bir uygulamayla dibinin taş ocağıyla oyulduğunu görüyoruz. Bakın, insaf diyorum. Ben bununla ilgili size önerge verdim. Siz bununla ilgili bana bilirkişi raporlarımı mahkemeye havale ettiniz. Ya bu mahkeme zaten daha önce buranın durdurulması kararı verdi. Daha sonra da bir hoca ki işbirlikçi, çünkü mahkemede başka konuşuyor, telefonda ve kapalı ortamlarda başka konuşuyor. Ya siz işbirlikçi ararsanız, bu işleri yapmak isterseniz çok adam bulursunuz. Ama siz eğer bu ülkenin kültür bakanıysanız, şunu altında dinamit patlatılması, bir ülkenin kültür değerinin 2300 yıllık değerinin altında dinamit patlatılmasını nasıl yorumlayacaksınız? Ve bu tahrip edilen alanda iki tane de nekropol vardı, mezar. Bununla ilişkili. Hemen üstünde bu antik kent. Şimdi bununla da kalmadı. Bakın yine bir tane Asarkaya. Bu da aynı. Bakın bunun hemen gösteriyorum. 400 metre mesafesinde taş ocağı var. Asarkaya, bu da dinamitle patlatılıyor. Yine hemen yanı ve bu iki firma da enteresan aynı firma. Arkadaşlar yani antik kentin kenarında dinamit, altında dinamit patlatan bir anlayıştan bahsediyoruz. Burası Karadeniz'in Göbekli Tepesi. Burada ilk insanlardan kalıntılar var. Ve yine Cıngırt Kalesi var Fatsa ilçemizde. Burayla ilgili de herhangi bir şey yapmadınız bugüne kadar. Burası da Karadeniz'in Efes'i. Ha, aslında yapsanız mı yapmasanız mı ben de kararsızım. Çünkü yaptığınız yerleri görünce burayı isterseniz dokunmayın da daha sonraki gelecek kuşaklara kalsın diyorum. Şimdi bu yerleşim yerleri Antik Pontus Krallığı'nın şehirleri. Şimdi bu Rum Pontus'ta karıştırılması. Bu Antik Pontus 2300 yıl öncesinden bahsediyorum. Ve Kral Miditat'ın kentleri. Kral Miditat Roma ordularına uzun süre direndikten sonra savaşarak en sonunda yenildi. Yaptığı son savaşın adı ihanetti. Çünkü başta oğlu olmak üzere tüm yanındakilerin ihanetiyle şehri ve ülkesi yağmalandı. Şimdi bu dinamitler, bu alanda çalışma yapan o hoca dahil hepsinin yağması da gelinen noktada o günkü savaşı andırıyor. Bu da bir ihanet. Yani AKP döneminde gördüğü zulmü Mitridat Roma döneminde görmedi Sayın Bakan. Burayla ilgili ben bütün hakkımı burayla kullanmak istiyorum. Eleştirel hakkımı. Lütfen artık gereğini yapınız. Ordunun kültürel değerlerine sahip çıkınız.